Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, yaprak dökümü devam ediyor. İYİ Parti'de büyük istifa geldi. Değerli izleyenler, İYİ Parti'nin kurucularından Ahat Andican istifa etti. İYİ Parti'nin kurucularından ve İstanbul Milletvekili Ahat Andican partisinden istifa ettiğini duyurdu. Seçimlerin ardından İYİ Parti'de yaşanan hareketlilik devam ediyor. Son olarak İYİ Parti yirmi yedinci dönem İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Başdanışmanı Aytun Çıray'ın araları ardından İYİ Parti'nin kurucularından ve İstanbul Milletvekili Ahat Andican da partisinden istifa ettiğini açıkladı. İstifasını kişisel sosyal medya hesabından duyuran Andican, ne yazık ki bugün geldiğimiz noktada İYİ Parti yönetimiyle siyasal ve yapısal açıdan uyumlu bir çalışma yürütme imkanı kalmamış durumdadır dedi. Andican, partisiz muhalefet saflarına katılmış bulunuyorum. Bugünden sonra sade bir vatandaş olarak bulunabildiğim her mecrada yukarıda tanımladığım zihniyete karşı mücadele sürdüreceğim ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Ahat Andican sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, bugün itibariyle kurucu ve milletvekili olmaktan onur duyduğum İYİ Parti üyeliğimi sonlandırmış bulunuyorum. Daha önce iki dönem milletvekilliği, bir dönem bakanlık yapmış bir siyasetçi olarak korku ve baskı ikliminin hakim olduğu bir dönemde Cumhuriyet değerleriyle ve Atatürk Türkiye'si ile kavgalı bir zihniyete karşı mücadele etmenin milli bir görev olduğu inancıyla elimi taşın altına koymuş, İYİ Parti kurucusu olmuştum. Meclisin yirmi yedinci dönemi boyunca yüzlerce televizyon programına çıkmış, bazı meclis konuşmaları sosyal medyada bir milyondan fazla izlenmiş, seçim bölgelerinde cadde, mahalle, sokak ve ev düzeyinde saha çalışmaları yapmış bir milletvekili olarak İYİ Parti'ye gerektiği şekilde hizmet etmiş olduğuma inanıyorum. Kuşkusuz takdir yüce milletimizindir. Ne yazık ki bugün geldiğimiz noktada İYİ Parti yönetimiyle siyasal ve yapısal açıdan uyumlu bir çalışma yürütme imkanı kalmamış durumdadır ifadelerini kullandı.